Bitkiler Krallığı Lavinya. Yıllar yıllar önce ormanlarında bin bir çeşit bitkinin bulunduğu bir ülke vardı. Bu ülkenin adı Lavinia'ydı. Bir gün ülkenin bir köşesinde hiç alışılmadık bir bitki belirdi. Bu bitkinin yemyeşil yaprakları ve yapraklarının ucunda kocaman mor çiçekleri vardı. Lavinya ülkesinin uzak bir köşesinde Arel isminde bir çocuk yaşardı. Arel, nehir kıyısında annesi, babası ve kız kardeşiyle birlikte kendi inşa ettikleri güzel ve sıcacık bir kulübede yaşıyordu. İnce yapılı, yaşına göre uzun boylu, kocaman pırıl pırıl gözleri ve kahverengi saçları olan bir çocuktu Arel. Doğayı çok seviyor, yeni bir özelliğini keşfetmek için her fırsatta onu uzun uzun inceliyordu. Evin bahçesinin bir kısmı onun isteği üzerine botanik bahçeye dönüştürülmüştü. Arel bu bahçeye doğada bulduğu çeşitli bitkileri ekliyor, ekiyor ve büyük bir özen ve dikkatle onların bakımını yapıyordu. Arel bir sabah uyandı. Hemen doğrulup yatağının yanındaki pencerenin perdesini aralayıp pencereden dışarı baktı ve güneşin güçlü ışığından gözleri kamaştı. Harika bir sabah, bahar sabahıydı. Hemen keşfetmek için yola koyulmalıydı. Dışarı çıkarken yanından eksik etmediği çantasını eline alıp içindekileri tek tek kontrol etti. Büyüteç, bitki örneklerini almak için bir kavanoz, su şişesi, dürbün, not defteri ve kalem. Her şey tas tamamdı. Kahvaltı için çabucak bir sandviç hazırladı ve çantasına bir de mandalina koydu. Yatağında yatmakta olan tombik yanaklı kız kardeşine sevgiyle baktı. Sessizce yanağına minicik bir öpücük kondurup odadan çıktı. Ardından erkenden kalkıp bahçedeki et, ekinlerle ilgilenen anne ve babasının yanına koştu. Onlara sıkıca sarıldı ve bugün keşif günü, hemen çıkmam lazım dedi. Annesi ve babası Arel'in dünyada hiç keşfedilmemiş bir bitki aradığını biliyorlardı. Ona iyi şanslar dileyip sıkıca sarıldılar. Arel çantasını da alıp yola koyuldu. Bugün planı nehir kıyısındaki bitkileri incelemekti. Bir yandan bir şarkı mırıldanıp diğer yandan da gördüğü bitkileri inceliyordu. Sonra aniden bir taşa takıldı. Tam suya düşecekti ki yanda duran kocaman yapraklı bir bitkiye tutundu. Sonra hayretle bitkiye baka kaldı. Eğer dengesini kaybedip tutunmasaydı bu bitkinin de diğer yeşil yapraklı bitkilerden herhangi biri olduğunu düşünüp geçip gidecekti. Ama bu bitki başkaydı. Dikkatle incelemeye koyuldu ve bir anda dokunmakta olduğu yaprak görünmez oldu.
Arel şaşkınlıkla yaprağı aradı. Hala dokunarak hissedebiliyordu ama yaprak görünmüyordu. Heyecandan kalbi çok daha hızlı atmaya başlamıştı. Müthiş bir keşif yapmak üzere olduğu hissi, hissi kapladı içini. Bu bitkiyi hemen eve götürüp bahçesine ekmek istiyordu ama yerini değiştirdiğinde yaşamazsa diye düşündü. Gerekli bütün koşulları sağlamalıydı. Yeterli güneş ışığı, mineralli bir toprak ve bol nem. Nehir kıyısında yaşayan bu nadide bitki belli ki suyu çok seviyordu. Etrafındaki toprağı da alarak bitkiyi dikkatlice yerinden söktü. Sökerken köklerine de çok dikkat etti. Onu incitmemeye özen gösterdi. Kökleri henüz fazla derine uzamamıştı. Belli ki oldukça genç bir bitkiydi. Şimdiye kadar nasıl da görmemişti. Bir yandan koşar adımlarla eve doğru yürüyor, bir yandan da aklındaki sorulara cevap arıyordu. Acaba yaprakları zehirli miydi? Daha önce bu bitkiyi keşfeden olmuş muydu? İsmini ne koymalıydı? Anne ve babası bitkiyi görünce çok şaşıracaklardı. Onlara göstermek için sabırsızlanıyordu. Sonunda eve vardı ve keşfini hemen anne ve babasına gösterdi. Anne ve babası hayretle birbirlerine baktılar ve onu hemen bakımını yapmak için botanik bahçeye götürdüler. O günden sonra bu yeni bitki Arel'in favorisi oldu. Diğer bitkilerini de çok seviyordu ama bu yeni bitkide keşfedilmeyi bekleyen birçok özellik olduğunu hissediyordu ve bu his onu çok heyecanlandırıyordu. Ona bir türlü isim bulamamıştı. Sanki aklına gelen her isim ya basit kalıyordu ya da uymuyordu. Her gün dikkatle bakımını yapıyor, yapraklarını siliyor, suyunu veriyor, toprağını havalandırıyor ve bunları yaparken de bitkisiyle sürekli konuşuyor, ona hikayeler anlatıyordu, şarkılar söylüyordu. Arel yine bir sabah uyandı. Pencereden baktığında yağmur yağdığını gördü ve buna sevindi. Çünkü bitkisi yağmuru seviyordu. Neşeyle bahçeye koşup onu selamladı. Bir yandan da hareketli bir şarkı söylüyordu. Bir anda bitkinin yapraklarının kıpırdadığını gördü. Etrafa bakındı. Başka kıpırdayan yaprak yoktu. Bu nasıl olmuştu? Yaprak damlalarının yapabil- ya, yağmur damlalarının yapabileceğinden daha güçlü bir kıpırdamaydı bu. Bundan emindi. Hayretle bitkisine bakıp şarkısını söylemeye yeniden başladı. Sabırla bir süre daha söyledi ve işte bitki yeniden hareket etti. İçinde oluşan duyguları anlatmak güçtü. Heyecan, merak, coşku, sevinç hepsi aynı anda. Sonra bitkiye iyice yaklaşıp benimle iletişim mi kurmaya çalışıyorsun dedi. Bitki yeniden hareket etti ve bir yaprağıyla çocuğun yüzünü okşadı.
Arel heyecandan bayılacak gibiydi. Yoksa rüya mı görüyordu? Sonra ona durmadan sorular sormaya başladı. Bitki yaprak hareketleriyle çeşitli cevaplar veriyor, Arel de onları yorumlamaya çalışıyordu. Arel'in emin olduğu tek bir şey vardı. Bu bitki çok özeldi ve onu kendinin keşfetmesi müthiş bir şanstı. Sonradan bunun tesadüf olmadığını keşfedecekti ama bunun henüz farkında değildi. Arel o günden sonra bitkisiyle bol bol vakit geçirdi. Öyle ki aralarında farklı bir dil geliştirdiler. Artık birbirlerini net olarak anlayabiliyorlardı. Bitki kendisini Belinia olarak anlattı, tanıttı. Yıllar geçmişti. Arel artık büyümüş, bitkiler hakkında çok şey bilen yetişkin bir insan olmuştu. Bir gün Belinia ona dedi ki, yeniden keşfe çıkmalısın çünkü doğanın sana ihtiyacı var. Bazı insanlar doğayı çok kirletti ve bitkiler ölüyor. Belinia haklıydı. Doğadaki bitkiler zayıflamış, solmuş ve artık çiçek bile açmayı bırakmışlardı. İnsanlar yiyecek bitki bulamıyor, bu yüzden sağlıklı beslenemiyorlardı. Arel bunun üzerine hemen plan yaptı. Öncelikle kendi gibi doğayı seven insanları bulmalı ve onlarla birlikte doğayı onarmaya başlamalıydı. Bunu düşünürken düşünceleri de okumayı beceren Belinia onu çok şaşırtan bir şey söyledi. Sen yetersin. Sen doğanın efendisisin ve bütün bitkileri yönetebilirsin. Arel bunun üzerine dışarı çıktı ve bitki türleriyle, farklı bitki türleriyle iletişim kurmaya çalıştı. Başta hiç kolay değildi bu ama yeterince denediğinde fark etti ki bitkiler onunla yıllardır konuşuyordu aslında. Sadece bunu anlamak zaman almıştı. Bitkilerle konuşurken şunu da fark etti Arel. Bitkiler çok hızlı şekilde mesaj iletebiliyordu. Evinin yanındaki bitkiye anlattığı şeyi etrafındaki başka bitkiler titreşimler sayesinde anlıyor ve diğer diğerlerine iletebiliyordu. Arel bu şekilde dünyadaki tüm bitkilere kendilerini ve doğayı nasıl iyileştireceklerini anlattı. Arel kendiyle gurur duyuyordu ve doğaya yardım edebildiği için çok mutluydu. Annesi, babası ve kız kardeşinin yanına gidip her şeyi onlara anlattı. Bütün aile etrafına bakıp bitkilerin yeniden canlandığını hayretle izlediler. O günden sonra doğa hızla iyileşti. Yeni bir yeni bitki türleri ortaya çıktı ve insanların tüm hastalıkları o yeni bitkilerden elde edilen ilaçlar sayesinde iyileşti.